Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY Medya YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
OMAY Medya kanalından herkese hayırlı mutlu pazarlar dileriz. Bugün kameralarımız Kocaeli Stadı'nda iki ilçemizin güçlü takımı Sakarya Süper Amatör Lig B grubu on dört hafta Kocaelispor evinde Arifiyespor'u konuk ediyor. Süper Amatör Lig on üçüncü haftasında yirmi puanla beşinci sırada yer alan Kocaelispor, on iki puanla dokuzuncu sırada yer alan Arifiyespor ile mücadele edecek. Bu mücadeleyi OMAY Medya olarak ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla birlikte olacağız. Keyifli seyirler dileriz sevgili izleyiciler. Smart T V'lerinizden, YouTube'dan izleyebilirsiniz bu karşılaşmayı Full H D kalitesiyle. Güngör İçer'in talebeleri playoff'ta adına tüm mücadelesini ortaya koyuyor. İdmanları sıklaştan Kocaelispor evinde galip gelmek istiyor. Osman Gümüştaş'ın talebeleri bu zorlu deplasmanda üç puan alıp düşme potasından kurtulmak istiyor sevgili izleyiciler. Evet sevgili izleyiciler, bir dakika saygı duruşunda bulunduk. Milli yas ilan edilmişti. Milletimizce başımız sağ olsun. Bolu'da yaşanan yangından dolayı vatandaşlarımızı kaybettik. Acılarımız, acıları acılarımızdır sevgili izleyiciler. OMAY Medya olarak tüm ülkemizin tekrar başı sağ olsun. Sakarya Süper Amatör Lig B grubu on dördüncü hafta müsabakası başlayacak sevgiliciler. Evet, ilk yarı başladı. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY Medya olarak. Çaldı. Atladı, Onur geliyor. Onur hemen sola Eray Erbay. Eray içeri bir orta denemesi. Arkada kimse vuramadı ancak orada sevgili izleyiciler Kocaelispor'da Onur Yüksel içeri bir orta denemesi. Arkada kimse yoktu. Şimdi aldı tekrar, havalandırdı topu. Kafayla müdahale. Gol mü? Atamadı sevgili izleyiciler. Devam ediyor. Top dışarı çıkıyor. Şunu kullanacak. Onur içeri bir orta. Orada müdahale. Gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor. bir sıfır öne geçiyor. Golün sahibi Yağız Küçük. Gol böyle geldi. Golün tekrar ekrana geliyor sevgili izleyiciler. O bölgede Ozan, şey, şey özür dileriz, Onur Yüksel ortaya açtı. Yağız Küçük'ün müdahalesi sevgili izleyiciler. bir sıfır öne geçti Kocaelispor. Onur hemen oynadı. Sol tarafa doğru bir top sevgili izleyiciler. Eray, Eray Erbay. Eray içeri bir orta denemesi. Arkaya kafayla müdahale, dışarı çıkıyor. Tekrar Yağız Küçük sevgili izleyiciler, top dışarıda. Geriye doğru çevirdi sevgili futbol severler. Berat. Berat Candar. Bir çalım. İçeri doğru kaleci kucağında kaldı İlham Canınalı. Aldı sevgili izleyiciler Ali Şükrü Çatalbaş.
Evet, hızlı çıkmaya çalışıyor şimdi Onur Yüksel. Onur. Orada pas denemesi, müthiş pas sevgili izleyiciler. Onur Yüksel'e doğru. Onur Yüksel ceza sahası içinde aradan pas. Son anda müdahale geliyor. Top şimdi sağdan geliyor Ali Şükrü. Ali Şükrü. Ali Şükrü de top. Çevirdi topu. Vurabilecek mi? Kaleye doğru şut dışarıda. Dışarıda sevgiliciler Orhan Ekşi. Şimdi içeri orta denemesi Sinan Can'dan ancak müdahale geliyor. Tekrar Arifiyespor'da. Vurabilecek mi? Aradan pas denemesi Beratcan Canlılar. İçeri şimdi bir orta. Gol sevgili izleyiciler. Berat Şarap atıyor. Berat. Berat Sarp. Bir bir eşitlik sağlandı sevgili futbol severler. Dakika yirmi ikide girerken. Evet, Onur geliyor. Onur içeri bir orta denemesi. Kafayla müdahale, dışarı çıkıyor. Dışarı çıktı top o, o bölgede Orhan Ekşi. İndirdi sevgili Orhan Ekşi. Yağız Küçük'e doğru bir top. Yağız. O bölgede müdahale. Penaltı kararı. Penaltı kararı çıkıyor sevgiliciler. Yağız Küçük penaltı kararı çıktı orada. Bu şekilde oluştu sevgiliciler penaltı pozisyonu. Kaleci Arda Taha Aydınlı. Kalede dikkatli. Ali Şükrü geliyor. Ali Şükrü kale gol sevgiliciler. Ali Şükrü iki bir. Evet, Ali Şükrü Çatalbaş sevgiliciler takımı iki bir öne geçiriyor. Penaltının attığı golle. Kaybı Eray Erbay. Eray. Eray sağ tarafa doğru çevirdi. Kaleye doğru vurabilecek mi? Ceza sahasında. Kaleye doğru. Top. Evet, gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor. Üçüncü gol geliyor sevgili izleyiciler. O bölgede müthiş gol geldi Hamdi Alşan. Evet, Hamdi Alşan'ın golü ekrana geliyor. Evet ve karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Kocaelispor üç, Arifiyespor bir. Karşılaşmanın ilk yarı sonucu. İkinci yarı görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor sevgili izleyiciler. Sevgili izleyiciler. İçeri çevirebilecek mi topu? Çevirdi kaleye. Orada müdahale. Kale boştu sevgiliciler. Şimdi havalandı top. Onur. Hamdi Alşan kaleye dışarıda. Alırdı topu Ensar. Yağız Küçük'e doğru.
Evet, orada sağda kaldı, kaleye doğru olmadı sevgiliciler. Ali Şükrü Çatalbaş kaçırdı. Faruk. Faruk çevirdi sevgiliciler. Yağız önden geçti. Onur Yüksel kaleye. Orada son anda müdahale. Faruk aldı topu. Faruk çevirdi topu. Arkada kaleye doğru şut. Kaleci Orhan Ekşi vurdu sevgiliciler. Kaleci Arda pas yaparak oynadı. O bölgede Ali Şükrü sevgiliciler. Onur Yüksel. Onur aradan pas denemesi. Ceza sahası içinde top Ali Şükrü. Çevirdi topu. Kaleye doğru şut. Kaleci. İkinci vuruş. Gol sevgilisi hayır diyor. Sayılmadı. Onur. Onur gidiyor. Onur Yüksel. Şimdi aradan pas denemesi. Ali Şükrü atamadı sevgiliciler. Ali Şükrü kaleye doğru.
Yarın değil haftaya dersen ne yapacaksın?
Evet, havalandı top. Yağız Küçük kaleye. Gol! Yağız Küçük sevgili izleyiciler çıktı sahneye. Yağız Küçük dördüncü golü atıyor. Evet, Yağız Küçük'ün golü sevgili futbol severler. Böyle geldi. Yağız Küçük müthiş gördü orada kaleyi. Gol sevgiliciler, dördüncü gol geliyor. Pas oynadı. Offside yok şimdi sevgililer. Koşuyor o böyle Yağız Küçük. Yağız, Yağız Küçük kaleye olmadı. Devam edecek pozisyon. Vurabilecek mi? Bir çalım kaleye olmadı. Kaleye gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor. Fur, Fur, o bölgede Furkan Koç atamadı. Tekrar Yağız Küçük atıyor golü. Kocaeli stadında, ilçe stadında müthiş görüntü, görsel şov var. üç puanı kazandı Kocaelispor. beş golle sevgili izleyiciler taraftarını çağırıyor. Dört Yol Gençlik Spor taraftarı. Evet, topçular da geldi, oyuncular o bölgede. Evet sevgili futbol severler, Kocaeli stadından hayırlı mutlu günler dileriz. Bir yayının daha sonuna geldik. Hoşça kalın, esen kalın.